Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu B C çipleri işleyeceğiz. Bir önceki videoda bunun büyüklerini işlemiştik. Bu videoda şimdi küçükleri işleyeceğiz. Ben bunları arkalarını ayırdım. Arkalar şurada gördüğünüz gibi küçük küçük, yani ekran kartların çipleridir. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar sülfürik asitle eriteceğiz. Bazı arkadaşlar soruyor. Hocam ateşle yakarak yapabiliriz mi diyor. Yapabilirsiniz ateşle de. Ama unutmayın ki ateşle yakarsanız çok az altın alırsınız. Benden tavsiye, ateşte yakmayın kesinlikle. Çünkü parçaların işlenmesi de zordur. Filtreden geçiremezsiniz. Bu topraklarda yapışıp kalır. Filtre esnasında ne kadar yıkasanız da. Örnek verelim. yüz gram çip alın. Bir de yüz gram daha alın. iki yüz gram. Birisini ateşte yakın, birisini sülfürik asitte yakın. Bir de ikisinin sonucuna bakın. Hangisinde fazla çıkıyor o zaman anlarsınız. Yakmak mı iyi yoksa eritmek mi iyidir? Şimdi arkadaşlar bunu şimdi bir önceki videoda büyüklerini işledik. Şimdi bunu işleyeceğiz. Onda çıkan sonucu gördünüz. Bunda da aynı sonuç çık- çıkacağını düşünüyorum. Yani bir kilo B C A çip işlemiş oluruz. Sülfürik asit atacağım. Herhalde korkuyorlar çok kişi sülfürik asitle işleme. O yüzden yakmayı tercih ediyorlar. Unutmayın arkadaşlar, sülfürik asit tamam tehlikeli olabilir. Ama siz güzelce yapıp ısıt, ısıtmaya koyduğunuz zaman zaten siz yapacağınız bir şey kalmayacak. Her şeyi kendisi yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içindeki çiplerle asit beraber dört yüz milime geldi. Bunu ısıtacağım, eriteceğim. Ondan sonra temizleyeceğim. Sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar erimiştir.
B G A çipler gördüğünüz gibi. Her zaman gibi şuradan geçmez. Normalde taşar gider buradan ama çok düzgün bir şekilde işlemek lazım. Bir de arkadaşlar şimdi bunun içinde sülfürik asit var. İşini bitirmiş, eritmiş, bitmiş. Bunu dökmeden bir şey kapa salırsanız çıkan sülfürik asitle başka çip eritebilirsiniz. Yani kalitesi güçlüdür, yani kalitesini kaybetmez. Yani boşuna masraf etmeyin. Tekrardan asit dök, fazla asit kullan. Bunu kullanabilirsiniz. Yetmese biraz yenisinden atabilirsiniz üstüne. Neyse arkadaşlar, bunu şimdi yıkayacağım, temizleyeceğim. Son küçük bir here alacağım. Ondan sonra onu da nitrik asitte kalan bakırı çıkaracağız oradan. Arkadaşlar temizlik işi bitti. Gördüğünüz gibi. Bir de nitrik asitten de geçirdim. Görünüyor mu size bilmiyorum da. Ama çok pis içi. Plastik parçalar var. Şimdi kral suyunda biraz rengi değişecek. Daha önceki B C A çipleri gibi olmayacak. Ufak ufak. Çünkü kral suyunda eriyecek. Çok ufak plastikler. Şimdi arkadaşlar kral suyu yapacağım. Biraz fazla kaçtı. Neyse. doksan milim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen tepkime başlamıştır.
Neyse bu arkadaşlar erisin. Sonra süzeceğiz. Nasıl? Çökerteceğiz. Arkadaşlar erimiştir. Gördüğünüz gibi. Şimdi süzeceğim bunu. Bu süzsün arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tamamdır. Gördüğünüz gibi. Sapsarı. Aslında biraz bulanık gibi gözüküyor. Bu dedim ya. İşte bunların içinde file vardı. Bez. Onların arasına giren çok, çok küçük plastikler vardı işte sülfürikten kalan. İşte onlar biraz eriyince rengi değişiyor. Yoksa kendisi sapsarıdır. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi sülfamik de indiriyoruz. Şey, azot çıkarıyoruz. Arkadaşlar çoğu soruyor. Ne kadar atmalıyım? Doz lazım değil. Gördüğünüz gibi bir çay, iki çay kaşığı attım. Bir çay kaşığı atsanız da olur. Önemli olan sizin nitrik fazla katmamanızdan. Ben fazla katmıyorum. Unutmayın, sülfamikin suyu sıcak olacak. Soğuk olsa da hiç değişmiyor yani. İkisi de çıkar ama şey erimiyor gördüğünüz gibi. Kaynak suda bile zor eriyor. Gördüğünüz gibi nasıl çıkarıyor.
Tamamdır arkadaşlar. Bitti. beş dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Köpüğü düşsün. Şimdi düşecek. Yani köpük olsa da problem değil. Zaten inecek altın. Ama üstü düz olsa güzel. İnişi güzel. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bazıları arıyor telefonla. Abi altın diyor. P H değeri altı olmasa inmez diyor. Bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu mecbur inecek. Altın için umurunda bile değil harç. bir mi, iki mi, üç mü indirir o, sıkıntı yok. O yüzden arkadaşlar çok da aldanmayın. altı olmasa, bilmem beş olmasa, gördüğünüz gibi. Şimdi indireceğiz onu. beş kubik, yani beş milim bir radin arkadaşlar. Yavaş döküyorum. Bir önceki videoda yapışmıştı bardağa. Çok yapıştı.
Bu sefer yapışmadı herhalde. Yetiktir bu arkadaşlar. Böyle ölçülü olan bir şeyiniz olsun. Bazı arkadaşlar hidrazin hidratın kapağı ile doldurup atıyorlar. Ondan sonra arıyorlar, indiremedik diyor. Zaten saf kullanmıyorum. Su yarısı. Yani iki yarım millisi su, iki yarım millisi de hidrazin hidrattır arkadaşlar. Rahatlıkla iner. Hiç korkmayın. Önemli olan sizin harcınızın içinde inebilecek altın olması. Gördüğünüz gibi nasıl yapışıyor. Biraz su atacağım. Şimdi biraz ısıtacağım bunu arkadaşlar. Biraz büyüteceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ısıtıyorum. Hemen çökmüş, şuradan ayrılmış. Şimdi birleşecek birbirine. Isınsın şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada var. Büyük. Kaynıyor. İş tamamdır. Soğusun arkadaşlar. Sonra eritme işine geçeceğiz. Arkadaşlar çökmüştür. Gördüğünüz gibi. Temizledim. Suyunu da buna döktüm. Daha tutuk gördüğünüz gibi. Onu beklemeyeceğim. Ha, bunu eriteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuruttum. Şırıngada presledim. Şimdi eriteceğiz inşallah. Bazen kam- kamera kapatmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bunun için sizden özür dilerim. Çünkü sıcaklık geliyor, uyarı geliyor, hemen kapatıyor otomatikman bazen.
Arkadaşlar bu potayı ters çevirerek üzerinde yapıyoruz. Bu pota çalışmıyor. Altını simsiyah ediyor. Şey, buna sülfürik asit dökülmüştü. Ondan öyle duman ediyor. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Tam eritemiyor arkadaşlar. Gazın içinde az var. O yüzden derecesi düşük biraz. O yüzden zor eritiyor. O yüzden bazen kesmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bunun için özür dilerim sizden. Yoksa video uzayıp gidecek. Neyse erisin arkadaşlar. Herhalde çok süreceğe benziyor.
Yeter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha önceki videolarda şuralar eridi. Arkadaşlar o yüzden buraya iyi sıkışmıyor. O yüzden şuradan altını eritebilecek şekilde yüksek derece çıkmıyor. Zor eritiyoruz. Şimdi tartalım bunu arkadaşlar. bir iki. Bu da dünkü beş yüz gramdan çıkan. Yani tanıyorsunuz altını. Boraksıyla duruyor. Çok ince. iki sekiz. Eşitleyelim. dört nokta bir. Arkadaşlar bu bir kilo B G çipten çıkan altınlardır. En düşük marka olan zaten Intel'dir, A T I'dir, Nvidia'dır. Bu markalar çok düşüktür. Bir de arkadaşlar şöyle şey var. Bunda da çök, çökmüştür. İşte bu sıvısını aldım. Tam çökmesini beklemedim. Gördüğünüz gibi şöyle yaptığım zaman hemen düşer aşağı doğru. Daha çökecek bu. Ebatına bakın, büyük. Yani altı yüz milimlik behir. Altı full dolu. Yani üç milim yükseklikte. Buradan da arkadaşlar yani sıfır dört sıfır beş gibi çıkar. Fazla çıkmaz. Ama onunla aşağı da inmez. Zaten ben bilirim gördüğümde. Ama yetişemedik bunu. Çökmesi daha çökecek. O yüzden öyle sayalım. dört bir nokta olsa sıfır dört olarak bunu eklediğimizde dört buçuk gram çıkmış olur arkadaşlar.
Biraz normal gibi ama daha fazla çıkması lazım. Çünkü arkadaşlar Intel marka en sevmediğim marka. Intel var, Nvidia. Tabi S I S gibi değil bunlar. Via gibi değil. Sony, Samsung, MediaTek, Tech, M, bu markalar yüksek oranı. O yüzden bu kadar çıktı. Yani dört buçuk gram. dört bir, burada da sıfır dört çıktığı zaman dört buçuk gram yapar. Ona göre hesabınızı yapın arkadaşlar. Hangi fiyattan alıyorsunuz, kaçtan alıyorsunuz, sizi kurtarır mı, kurtarmıyor. O size kalmıştır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar bunları söylemeyi unuttum. bir kilo B G çip de baktığınız gibi bakın yarım kilosu buradadır. İşte bunları da işlediğimiz, yani onun üzerine kattığımız zaman komplesinden sıfır yarım gram çıkar bunların arkadaşlar. O zaman ne yapmış olur? beş gram altın elde etmiş oluruz. Yani beş gram gayet iyidir yani Intel marka için normaldir. Bunları işleyeceğim. Bunu artık size arkadaşlar göstermeme gerek yok. Şuralarını keseceğim. Sadece orta bölgesini işleyeceğim. Hepsini böyle keseceğim. Bunu farklı formül, kral suyu değil de farklı formülle eriteceğim. Bakıra zarar vermeden böyle işleyeceğim. Çünkü kral suya dayanmaz bunlar. O zaman bakırlarda her şey karışacak. İndirmesi zor olur az olduğu için. İşte beş gram olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre siz karar verirsiniz. Ne kadardan alıyorsunuz fiyatını. Sizi kurtarır mı kurtarmaz mı? Size kalmıştır. Ucuz bulunabilen yeri var. Pahalı bulunabilen yeri var. Hatta hiç bulunmayabilir. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Şunu söyle arkadaşlar. Bu seferki videoda ya Paladyum videosunu çekmeyi düşünüyorum. Biraz uğraştırıcı olduğu için zaman bulamıyorum. Ya da tantal göstermek istiyorum. Bunları da gösteririm inşallah zamanı gelince. Allah'a emanet olun.